Hoş geldiniz.
Seviyorsun?
Ve şimdi koşturma. Merhaba arkadaşlar. Soru gelsin.
Dans etmek. <laughs> İnsanlar neden dans eder peki?
Çünkü şarkıyı çok sever. Çünkü dans etmeyi çok sever ya.
Bizi biraz.
Çok güzel. Çok güzel.
Sen şu an güzel mi hissediyorsun?
Evet.
Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin dansla ilgili?
Evet.
Sen anlat bakalım.
Nasıl ki pasta ve doğum günü. Doğum günümde oyuncaklar mutfak setiye isterdim. Resim yapayım doğum günü partisi oyuncu. <laughs> Ama bu sefer gerçekçi bir resim çizebiliriz. Bu sefer burada tutan bir kız ve oğlan kızlar.
Hangi renkleri en çok seviyorsun?
Mavi, sarı ve yokuşağı.
Nasıl hissediyorlar? Söyle.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve şimdi like atmayı, abone olmayı, öpücük almayı unutmayın ve videomuzu izlemeyi unutmayın.